Bizi mahşerde bu ikrar ile haşret.
Kutlu Doğum Haftası çeşitli etkinliklerle kutlanıyor. Kur'an tilavetleri, tasavvuf müziği ve ilahiler, söyleşiler gibi çeşitli etkinliklerin yer aldığı Kutlu Doğum programlarından birine de Bağbaşı Anadolu İmam Hatip Lisesi ev sahipliği yaptı. Eğitim öğretim yılına ilk defa bu sene başlayan Bağbaşı Anadolu İmam Hatip Lisesi ilk senesinde Kutlu Doğum Haftası etkinliği düzenledi. Çok sayıda öğrenci velisinin de katıldığı programda okul müdürü Ethem Peker bir konuşma yaptı.
E, programımız e, Kutlu Doğum Haftası münasebetiyle e, yapmış olduğumuz bir program. Malumunuz bu hafta içerisinde e, değişik okullarımızda, İmam Hatip okullarında olsun, diğer okullarımızda olsun, e, Peygamber Efendimiz'i en güzel şekilde anlamak, anlatmak, daha doğrusu en doğru şekilde algılamak, anlamak, anlatmak ve hayata tatbik etmek. Günümüzde Müslümanların hayatına tatbik etmesi gayesiyle yapılan programlar bunlar. Ee, İnşallah e, bu programlarda maksada ulaşılıyordur. Efendimiz'i en doğru şekilde anlıyoruz. Hayatımıza tatbik etme, onun şefaatine ulaşma yolunda e, mücadele ediyoruz. Onu en güzel şekilde öğrenmeye gayret ediyoruz inşallah. E, programımızı öncelikle e, Cuma günü itibariyle öğrencilerimize yaptık okulumuzun etkinliği olarak. Bugün de velilerimize ve halka açık bir şekilde yapıyoruz. E, öğrenci velilerimize ve halka açık bir program olarak tertip ettik. Ayrıyeten öğrencilerimizin yaptığı bu programlarda, programda e, şiirler, e, ilahiler, Kur'an-ı Kerim e, ve sanatçımız var. E, Peygamberimizi e, hatırlatmak, onu en güzel şekilde nasıl anlayabiliyor, nasıl anlatabiliyorsak onu anlatma yolunda e, bir program tertip etmeye çalıştık.
Allahu Ekber, Allahu Ekber, La ilahe illallah, Allahu Ekber, Allahu Ekber, ve lillahil hamd.